Sevgili seyirciler, kabine toplantısı sonrası döviz kurunun sert düşmesi sonrası Türkiye'de büyük sevinç yaşandı. Esnaf halaylarla sevinçlerini gösterdi. Esnaf Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanında olduklarını dile getirdi. Şimdi haberimizi izliyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamaların ardından döviz kurunda yaşanan sert düşüş esnafı sevince boğdu.
Mevcut hükümetimizin, Cumhurbaşkanımızın yanında olduğunu bir daha gösterdi. Bugün dolar baronları çatlasınlar, patlasınlar. Biz aç kalsak da, susuz kalsak da Cumhurbaşkanımızla beraberiz. Onunla bu kefeni giydik, ancak onunla bu kefeni çıkarırız diyoruz. Herkese saygılar sunuyorum.
Toplanan yüzlerce vatandaş davul zurna eşliğinde halaylar çekti.
Ben bu memlekette parasız kalırım, aç kalırım, susuz kalırım. Hiçbir zaman devletim yıkılmasın, devletsiz kalamam. Çünkü devlet giderse hepimiz gideriz. Kahrolsun Amerika'nın doları, kahrolsun bunu besleyenlere.
Dolardaki düşüşün sabah saatlerinde on bir T L'ye kadar gerilemesiyle esnaf davul zurna eşliğinde sevinç gösterileri yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğrafını taşıyan vatandaşlar birlik beraberlik mesajı vererek her zaman Cumhurbaşkanı'nın yanında olduklarını söylediler.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, işte bir tarafta sevinç vardı. Diğer taraftan dün ekranlarda döviz, kur, dolar, euro düştükçe birçok ekranlardaki insanların suratı da düşmeye başladı. Surat asıltıları oldu. İlginç gerçekten, Türkiye'nin kendi içinde ne kadar da düşmanı varmış, ne kadar da sevmeyeni varmış. Sevgili seyirciler, düşünün, bir kardeşin dolar borcu var, bir kardeşin de dövize girerek dövizin artmasını istiyor. Ve biri yere çakılıyor, biri hayatta duruyor. Aslında kardeşin kardeşi yok ettiği bir ekonomik politika sevgili izleyiciler ve bir oyun. Bu oyunun bir türlü farkına varamıyoruz. Enteresandır. Hakikaten bir türlü uyanamıyoruz. Bizim Türkiye olarak yeniden dirilişe ihtiyacımız var. Bu kaçınılmaz bir gerçektir. Dünyanın neredeyse bütün ülkelerinde ekonomik sorun var, sıkıntı var ama Türkiye'nin en büyük problemi içeridedir. Türkiye işte korona sürecini diğer ülkelere nazaran en doğru yöneten ülkelerden birisiydi.
Anlamak istemiyoruz. Yani iktidar düşmanlığı bu ülkeyi yok etmeye yöneltmiş insanları. Yani bu ülke bitsin havası var. Aslında defalarca bunu konuşuyoruz, bunu anlatıyoruz, insanlarla paylaşıyoruz. Ne yazık ki kafa tasçılık çok tehlikeli boyutlara götürmüş. Yani üç beş kuruş kazanma hırsı, para hırsı bu toplumda bütün değerleri kaybettirmiş. Ülkemiz yıkılsın, ülkesini satan, kardeşini satan, dostunu satan, ilini satan bir sürü insan peydahlanıyor. Ne yazık bunlarla bu ülkenin bir yere gitmeyeceği kesin. Ancak bizim tekrar dedim ya, bir dirilişe, yeniden bir uyanışa ihtiyacımız var. Bu Türkiye'nin bir realitesi oldu bana göre. Özellikle bu süreçte ben bugün hüngür hüngür ağlayanları gördüm. Ben birçok para kaybettim diyenleri gördüm. Ama ben hata yaptım, gittim paramı dövize yatırdım. Bugün her dövizde yedi sekiz lira zararım var, milyarlarca zararım var, milyonlarca zararım var. Ama ülkem ayakta kaldı, ben zarar edeyim diyen çok yiğit insanlar gördüm sevgili izleyiciler. Bu çok önemli bir şeydi. Çünkü bir insanın yok olmasıyla bütün Türkiye'nin yok olması bir mi sevgili izleyiciler? Bizler zarar edebiliriz, eksiklerimiz olabilir, bizler zor şartlarda yaşayabiliriz, evimizde kıt kanat geçinebiliriz ki birçoğumuz aynı sorunları yaşıyoruz. Ama ülkemiz batarsa hepimiz gideriz. Biraz akletmeye, bunun ahlakını kavramaya ihtiyacımız var. Erdoğan düşmanlığı insanların gözünü tamamen kör etmiş. Gerçekleri görmesini engellemiş. Bir parti seçimle gelir, seçimle gider. Bu toplum ne karar verirse herkes ona saygı gösterir. Erdoğan da bu ülkede daima iktidarda kalacak biri değil. Dolayısıyla sevgili izleyiciler, bugün var, yarın yok. AK Parti için söylüyorum. Ama bu bizim hepimiz için geçerli. Dolayısıyla bugün var, yarın yok olan insanların seçimle bir toplum ter- tercihini verir, kararını verir. Bir lider seçimle gelir, seçimle gider. Bu Türkiye'nin gerçeği olmalı. Ama Türkiye'de seçimle gelip seçimle gitmeye alışmayan kafatasçılar ya darbe yapıyor, ya silahlı darbe, ya ekonomik darbe, ya şiddete dönelik darbelerle dışarıdaki güçlerin uşaklığını yaparak ülkemize zarar veriyorlar. Yazık ediyorsunuz. Gerçekten büyük yazıklar ediyorsunuz. Bak insanlarımız zor durumda. Bizler huzurun arayışı içinde olmamız gerekirken ülkeyi heba ediyoruz. Herkesi huzursuz etmeye çalışıyorsunuz. Ben ne zaman dışarıdaki